Rahmetli Özal bu Türkiye, bu ekonomik krizler, darbeler, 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 askeri cuntalar, şunlar, bunlar, darbeler, bilmem ne, cumhuriyet kurulması, şu bu falan. Ya Osmanlı zamanında zekat verecek fakir bulamayan bir millet böyle bir hayat yaşarken nasıl krizlerden krizlere kurtulamıyor millet şimdi? Ne oldu bu millete? Ve Hiroşima'ya Amerika'nın bomba atmasıyla bir anda 20 sene, 10 sene, 20 sene, 30 senede ekonomi düzelten bir millet nasıl 100 seneden beri hala Türkiye düzelemiyor? O zaman canına tak etmiş adamın. Zamlar, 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 isyan oluyor. Zam vermesen memleket ayakta durmuyor. Bir tıkanıklık var. Osmanlı nasıl bu işi hallediyordu? Bunu merak etmiş. Hiroşima'da, oradan Japonya'dan bilim adamlarını çağırmış. İstanbul, Ankara'ya. Demiş ki siz nasıl düzelttiniz? Bir onun bana ilmi açıklaması yapın. Bir de Türkiye'yi dolaşın. Türkiye'yi biz tekrar, tekrar ekonomi yönünden nasıl ayağa kaldırabiliriz, şahlandırabiliriz? Neyse adamlar bir ay bütün Türkiye'yi dolaştılar. Araştırma araştırma derken Çanakkale'de son buldu iş. Geldiler Ankara'ya, sonuç bildirgesini yapacaklar. Dediler ki efendim Japonya ile Türkiye'yi kesinlikle kıyaslamayın. Siz Müslüman bir toplumsunuz. Biz Budist Japonya. Bizim durumumuz aranızda fark şu. Siz bugün olayı sadece Türkiye'nin ekonomisi düzeltme işini kesinlikle parasal noktada maddi yönden bakmayın hadiseye. Sizin geçmiş ecdadınız <clears throat> bir kere sadaka taşları kurmuşlar. Sabah namazına Fatih Camii sade bir misali bunun. Sultanahmet'i, Sultan Selim Camisi, büyük cami kebirleri tamamı. Küçük mescitlerde küçük küpler, testiler. Büyük camide büyük testiler. Zekatını, fitresini, sadakasını Müslümanlar, zengin olanlar camide diyelim ki 27 bin kişi sabah namazı camide. 27 binin tamamı da fakir değiller hepsi bunların. 27 bin en az 7 bin tanesi Müslüman zengin. Sabah namazı camide bunlar. Adet usul edinmişler. Ve <clears throat> camiden çıkarken önce zenginler çıkıyorlar. İşrak namazı kıldıktan sonra. Zenginler çıkıyorlar, o sadaka küplerine, testilerine, zekatını, fitresini, sadakasını atıyorlar. Fakirler arkadan sonra, 10-15 dakika sonra fakirler kalkıyorlar. Osmanlı iyi analiz etti adamlar. Bunlar nasıl yıkılmıyor? <clears throat> Bunları şehit olabilmek için, cennet için, bunları savaşın ön planda, ön saflarda koşturanlar neydi? Evli olan kardeşlerim, sen çoluk çocuğun var, sen ne olur arkada kal. Bekarlar ön plana koşup da kendi ruhunu teslim etmek için, şehit olmak için. Bunlara bu şuur nereden geliyor? Nereden geliyor? Sahabe-i kiramdan geliyordu.
Bedir'de şehit olamayan sahabe-i kiram genç hem de. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taktik olarak ne yaptı? Yeni iman etmiş gençleri. Genç sahabe-i kiram ön plana koydu. Yaşları takviye olarak takviye kuvveti geride bekletti onları. Onlar savaşa girmediler. Gençlerin mücadelesi gayretiyle Allah'ın izniyle savaş kazanıldı. Özal geldiğinde o Japon mühendisler, bilim adamları toplandılar. Ankara'ya geldiklerinde ne dediler? Siz Çanakkale ruhunu kaybetmişsiniz. Bırakın ekonomi şunu düzeltmeyi. Sizin ecdadınız küplere, testilere sadakayla zekat dolduruyordu. Millet helalından ihtiyacı ne varsa onu alıyordu. Aç gözlü bir Müslüman millete hiçbir şey veremezsin sen. Ruhunu, gönlünü doyuramayan, nefsini doyuramadığın, kanaatkar olmayan bir millet hiçbir şey veremezsin. Ebu Zer Gıfar radıyallahu anh Osmanlı iyi okudu arkadaşlar. İyi dinledi. Sadece kulak dinlemesi dinlemedi bizim gibi. İyi dinlediler, hakikaten iyi okudular ve ona göre amel ettiler. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Meselül ahaveynil mümineyn. İki mümin kardeşin misali ne gibidir? Kel yedeyn. İki el gibidir. Bir ele tiken battığı zaman o el oynamaz böyle. Orada Müslümanlar tecavüz edilirken, açlıktan kıvranırken burada Müslüman niye tatlı gelmedi? Niye çorbanın yanına başka bir şey yapmadın? Niye pilavın yanına başka bir şey yapmadın? Diyemez. Dememesi lazım. Ama deniliyor arkadaşlar. Kellim kellim la yanfa. Bugün konuştuk. Yarına işin renginin ne olacağını göreceğiz hep beraber. Yemeyelim değil. Yemeğe yensin de arkadaşlar en azından paylaşmayı bilelim bir. Yürekten teheccüde kalkıp ya hanımına tecavüz etseler. Uyuyabilir misin? Yemek yiyebilir misin ya? Çocuğun orada hunharca delik deşik edilse uyuyabilir mi insan ya? Onlar Müslüman değil mi?